Ayşe Tolga İyi Yaşam'dan hepinize tekrar merhaba. Ayşe'nin Güzellik Sepeti çok beğenildiği için bugün size saç üzerine bakım ürünlerinden derlediğim bir dosya hazırlamaya karar verdim. Biliyorsunuz saç bakımı hepimiz için çok önemli. Saçlarımızın güzellikle, sağlıkla parlaması ve sağlıklı bir şekilde uzaması gerekiyor. Çok yoğun bir çekim dönemindeyim biliyorsunuz. O yüzden saçlarımı sağlıklı uzatmak için düzenli bakım yapmaya çalışıyorum. Bugün de size bana en çok sorduğunuz sorulardan saç bakımında neler kullandığımla ilgili hem şampuan hem de bakım kremi önerilerimi getirdim. Sepetim burada hazır ve sizler için hemen başlıyorum. Öncelikle şampuandan başlayalım. Şampuan için 3 ayrı ürün getirdim size bugün kullandığım. Çünkü saçımın dönemi oluyor. Bazen saç diplerim çok yağlanabiliyor. Çok kolay yağlandığı bir dönem oluyor. Bazen saçlarımın çok böyle fiziği, havadan dolayı çok böyle elektriklendiği, kabardığı bir dönem oluyor. Dolayısıyla saçımın ihtiyacına yönelik farklı şampuanları kullanıyorum. İlki L'Oreal Professionnel'in Vitamino Color. Bu Expert serisinden bir ürün. Yaz başında sevgili Nedim Doğulu ve Metin Bahçecik'le beraber saçımda bayağı bir işlem yapmıştık. Bu saçımı açmıştık ve bronda dediğimiz bir şeyi uygulamıştık. Dolayısıyla saçım biraz daha yıpranmıştı. Hem saçımın rengini korumak hem de saçtaki bu işlemden kaynaklı yorgunluğu almak için bana bunu önerdiler. Vitamino Color serisi. Hem saç boyasının korunmasına hem de saçların bakımlı kalmasına yol açan iyi bir şampuan. O yüzden öneriyorum. Onun dışında kullandığım markalardan bir tanesi Kerastase. Kerastas'ın Disiplin serisi var. Bu dediğim gibi saçımın kabardığı, fazlasıyla biraz böyle asileştiği dönemde kullanıyorum. Adı üstünde, bu serinin adı Disiplin. Yani saçları bir disiplin altına sokmayı hedeflemişler. O yüzden de bu güzel, güzel bir ürün. Fransızcam çok iyi değil. O yüzden adı Bain Fludaliste olacak galiba. Ne işe yarıyor? Gerçekten bu antifriz özellikli, yani kabaran, aşırı kabaran, elektriklenen saçlarınızı indirmeye yarıyor. Daha önceki güzellik sepetimin içerisinde de bunun saç kremini anlatmıştım size. Harika bir ürün. İkisini kombinleyebilirseniz saç kabarıklığınızdan korunabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğeri benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi Toni & Guy. Pek çok yerde satılıyor artık, işte Watsons'larda olsun, güzellik marketlerinde. Ben Toni & Guy'ı seviyorum. Küçük boyları da var, seyahat boyları. Otele, seyahate gittiğimde yanımda götürüyorum. Bu da saç renklerine göre ayırmışlar. Saç renklerine göre olan kahverengi saç için olan seri. Ben de bunun hem saç kremini hem saç şampuanını kullanıyorum. Saçtan kolaylıkla durulanan bir ürün ama aynı zamanda saçı çok iyi temizliyor ve saçın temizliğini uzun süre muhafaza etmenizi sağlıyor Toni & Guy. Dördüncü bir şampuan da gene Türkiye'de çok bilinmeyen ama benim çok sevdiğim bir marka. Eczanelerde satılıyor. Phyto markası ve sanıyorum bazı kuaförlerde. Bu da Phyto Keratin içeriyor. Yani saçımızın aslında temel maddesi keratin zaten. Keratin Extreme serisi bu.
Gerçekten ne işe yarıyor derseniz, çok saçınız yoruldu, saçınız kırılmaya meyilli, saçınız çok hırpalandığını düşünüyorsanız, yorgun saçlarınıza inanılmaz bakım yapan bir seri. Gerçekten ürün biraz pahalı olmakla beraber vaadini yerine getiren iyi bir ürün. Ben genelde her hafta yıkandığımda bunu kullanmıyorum. Bunu arada bakım olarak kullanıyorum. Çok güzel bir ürün. Bitkisel olmasından dolayı kolay köpürmeyecektir. Lütfen kolay köpürmüyor diye bu şampuana kötü bir şampuan demeyin. İyi bir şampuan. Dolayısıyla Phyto Keratin Extreme serisinin şampuanını da öneriyorum. Şimdi saç kremlerine geçelim. Gene bana bu Extreme'in maskesiyle başlayacağım. Phyto Keratin Extreme maskesi. Güzel bir bakım. Yani özellikle saçınızı yıkadıktan sonra 5-10 dakika vaktiniz varsa ki mutlaka yaratın. Çünkü bundan sonra saçlarınızın nasıl canlandığına inanamayacaksınız. Saçınızı duruladıktan sonra ıslak saça bu ürünü uçlarından diplerine doğru uyguluyoruz. Bir maske bu. Çok da yoğun bir maske. İçerisinde shea butter'dan tutun da pek çok bitkisel şey var ve çok güzel bir ürün. Hissini saçınızı sürer sürmez anlayacaksınız. Kolay da durulanıyor. Ben sıcak havluyla yapmayı tercih ediyorum. Sıcak havluyu kafanızda tutabilirsiniz. Ya da daha da güzeli saçlarınızın ıslaklığını, nemini, fazla nemini alıp bu maskeyi uygulayıp streç filmle kafanıza sarıp biraz fönlediğiniz zaman, sıcak fön tuttuğunuz zaman bir 10 dakika kadar maskenin etkisini arttıracaksınız. Daha sonra bol suyla duruluyoruz. Bunu haftada bir ya da 2 haftada bir yapabilirsiniz. Phyto'nun Phyto Keratin serisi. Onun dışında bir tane daha maske var. Bu da benim çok sevdiğim bir maske. Bunu Watsons'dan almıştım. Böyle bir şey içerisindeydi. Ne derler? Kasanın yanında bir promosyon içerisindeydi. Pek normalde böyle ürünleri almam ama o günlerde hem çok fazla böyle bir saç ürününe para harcamak istemediğim için bir yandan da çok böyle yazdı. Yaz mevsiminde çok fazla sürekli her gün saçıma krem sürdüğüm için bir alayım dedim. Gerçekten çok memnun kaldım. İçerisinde bal mumu var. Bal mumu ne işe yarıyor? Saçlarımızın üzerinde ince bir tabaka oluşturuyor ve saçlarımızın bu tabakayla beraber koruyor ve nemlendiriyor. Gerçekten Watsons'ın bu ürünü kuru özellikle saçlar için nemlendirme ve nem maskesi için ideal bir maske. Gene ne yapıyoruz? Yıkadıktan sonra saçımızı ıslak saçımıza uyguluyoruz. Saç uçlarından diplerine. Fakat saç maskelerini lütfen diplerine çok uygulamayın. Çünkü saçlarınız yağlanabilir. Dolayısıyla mümkünse sadece uçlara uygulayın. Sonra streç filmle gene sarıp ısı tuttuğunuzda etkisini arttırabilirsiniz. Sonra da bol suyla duruluyorsunuz. Bunu da haftada bir ya da 15 günde bir yapabilirsiniz. Watsons'ın bal içeren saç maskesini. Benim saç ürünlerinde biliyorsunuz bir markam var, Ayşe. Gerçekten en çok kullandığımız ürünlerden bir tanesi de bizim saç serumumuz. Çok da bestseller ürünümüz, en çok satan ürünlerimizden bir tanesi. Onarıcı ve canlandırıcı saç serumunu da buraya getirdim.
Saçlarınız ıslak değil, kuruyken uygulayacağınız bir ürün. Özellikle banyo öncesinde uygulayabilirsiniz. Hatta bir gece önce uyguluyorsunuz. Ben bu formülüme neler koydum biliyor musunuz? Ceviz yağı koydum, jojoba yağı koydum, tatlı badem yağı koydum, argan yağı koydum ki bunların hepsi bizim cilt ve saç bakımında özellikle hücre yenileyici, onarıcı özellikteki yağlar. O yüzden Ayşe'nin onarıcı ve canlandırıcı saç serumu benim için mucize. Onun dışında içerisinde ardıç, biberiye ve turunçgiller koydum. Bunlar da kafa derimize kan dolaşımının sirkülasyonunu hızlandırdığı için aslında orada yeni saç oluşumunu çıkmasını tetikleyen yağlardır. Özellikle saç dökülmesi problemlerinde de çok kullanılan yağlardır. Bitkisel bütün formüllerde biberiye özellikle saç çıkartıcı formüllerde varmış. O yüzden ben de kendi formülüme ekledim. Pompalı zaten çok kolay bir ürün göreceksiniz. Ve böyle bir tane aldığınızda bile yağlı ürün hemen elinize dökülecek. Bundan 2 ya da 3 pompa saçınızın uzunluğuna göre yeterli. Saç uçlarınızdan diplerinize kadar kullanabilirsiniz. Bu ürünü saç diplerinize özellikle kullanmanızı istiyorum. Neden? Çünkü saçlarımızın diplerini besleyeceğiz. Yeni saçları çıkartacağız. Saç dökülmesi probleminiz varsa, onun dışında saçlarınıza cansızlık varsa bu ürün iyi. Saç diplerine kadar uyguluyoruz. Sonra streç filmle sıkıca saçımızı sarıyoruz. Üzerine mümkünse fön uyguluyoruz 20 dakika kadar. Öyle bir vaktiniz yoksa ben geceleri uyguluyorum. Nasıl yapıyorum? Gece yatarken yapıyorum. Geceden sabaha kadar bu serum kafamda kalıyor. Sabahleyin de bebek gibi yumuşacık, gerçekten gürül gürül saçlarla uyanıyorum. O yüzden de Ayşe'nin saç serumunu da önerebilirim. Nasıl bulacağız Ayşe derseniz ayse@aysetolgaiyiyasam.com mail adresine mail atabilirsiniz. Çünkü bu ürün şu anda online satışta değil ama bir süre sonra olacak. Saçları bitirdik, saç bakımını. Ben vücut bakımına geçmeden önce bir de saçlarımı şekillendirdiğim, çok sevdiğim bir ürünü anlatmak istiyorum. Bu Catwalk'un, Tigi'nin Catwalk serisinden bir ürün. Bunu bana sevgili kuaförüm <laughs> Yılmaz önermişti. Gerçekten çok güzel çünkü ürünün içerisinde hem saç tutucu bir saç köpüğü gibi, aynı zamanda da saç serumu gibi kremsi bir köpük düşünebilirsiniz. Çok az almanız bile yeterli. Gördüğünüz gibi krem gibi. Ama bu ürünü kuru saça şekillendirdikten sonra ya da saçlarınız dalgalı şekillendirmek istediğiniz saçınızın uçlarından itibaren uyguluyorsunuz. Dilerseniz Vigo'yla ya da saç kurutma makinesiyle saçınızı kurutun ama hem saçınızın şeklini koruyacak hem de saçınıza bir serum gibi parlaklık verecek harika bir ürün. Catwalk'tan Girls Rock Amplifier ürünün de adı çok havalı. Bu ürünü de seviyorum. Çok az kullanmanız yeterli. Şimdi benim iki tane de vücut bakımı önerilerim var. Bunları çok seviyorum. Ben banyoda güzel kokmayı seviyorum. Banyo jelleri çok önemli. O yüzden bu Sephora'nın bu serisine bayılıyorum. Bu da pamuk çiçeği, Cotton Flower. Gerçekten inanılmaz kokuyor. Hem banyonuzda banyo köpükleri seviyorsanız küvetinizi doldurup kendinize banyo keyfinizde ya da duşunuzda kullanabileceğiniz harika bir ürün. Bunun aynı zamanda vücut losyonu da var. Çok da güzel kokuyor. Ben ikisini de kullanıyorum ve gerçekten bebek gibi kokuyor. O yüzden Sephora'nın Cotton Flower'ını da banyo jeli olarak banyolarınızda öneriyorum.
Ülkemizde çok fazla bilinmeyen bir ürün. Biraz böyle hakkını yendiğini düşündüğüm için bu ürünü anlatmaya karar verdim. Bu vazelinin. Biliyorum çoğunuz bana diyeceksiniz ki Ayşe işte petrokimya atığı vazelin, likit parafin aslında ve paraben içeriyor. Evet ama bu çok küçük miktarlarda içeren bir ürün. Bence bu mucize bir ürün. Neden? Çünkü çok uzun zamandır cilt kuruluğuyla uğraşan biri olarak hem sprey kıvamında hem de çok yoğun bir nem bariyeri oluşturan, film tabakası oluşturan cilt üstünde harika bir ürünü yapmış vazelin. Bence sinyalini vermiş diye düşünüyorum. Bu ürün içerisindeki bu renkleri var. Yeşili var. Sanıyorum kahverengisi var. Kahverengisi Hindistan cevizli, yeşili aloe veralı. Bu da yulaflı. Yulaf biliyorsunuz cilt bakımında çok kullandığımız bir ürün. Çünkü derin nemlendirme özelliği sahip. Özellikle böbrek hastaları biliyorsunuz ciltte aşırı kuruluk yaşayan hastaların bütün medikal bakım ürünlerinde yulaftan elde edilen içerikler kullanılır. Vaseline'in bu Intensive Care Spray Moisturizer yani sprey nemlendirici ürününde de gene yulaf var. Nasıl kullanıyorsunuz? Bir böyle çıt çıtlı bir kapağı var zaten. Bunu çevirerek açıyorsunuz. Ve ondan sonra da hemen çevirelim. Kullanmaya hazır hale geliyor. Şöyle birazcık karıştırıyorum ve de sprey sıkıyorum bakın. Bu kadar basit. Gerçekten de nemli. Hem ince hem kolay emiliyor. Bu yaz ben bununla çok rahat ettim. Kızıma da arada bacaklarına sürdüm. Çünkü nemlendirmek gerçekten önemli. Çok yağlı krem sevmeyenlere Vaseline'in bu nemlendirici serisini öneriyorum. Benden bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitti. Görüşmek üzere. İlk salatamız etli, proteinli sporcu salatası. Nasıl yapıldığını hadi gelin beraber bakalım. Farklı ekonomik seviyelerde farklı hediye alternatifleri için değerli arkadaşlarıma bir özel dosya yapalım dedim. Sağ olsunlar bana çok güzel ürünler getirdiler. Bugün bunları konuşacağız. Neler var burada ve kofreler var ve kofre nedir aslında?